Din Dersleri YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 8. sınıf Arapça dersi 2. dönem 1. yazılı sınavına hazırlık olması için örnek yazılı sınav sorusu çözeceğiz. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olursanız, videomuzu beğenirseniz memnun olurum. Ayrıca kanalımızda 8. sınıf Peygamberimizin hayatı, din kültürü dersleriyle ilgili örnek yazılı sınav sorusu ve çözümlerini bulabilirsiniz. Şimdi hazırsanız arkadaşlar ilk soruyla başlayalım. Aşağıda verilen Arapça kelimelerin anlamlarını yazınız. Yani Türkçe anlamlarını yazınız. İlk kelimemize bakıyoruz. Timsahun. Timsahun arkadaşlar Türkçe timsah demek. Arapça timsahun yazılıyor. Türkçesi ise timsah. Muallimun ise bir erkek öğretmen demek. Erkek öğretmen. Eğer bayan öğretmen demiş olsaydı sonra bu yuvarlak T'ye eklememiz gerekiyordu. Yani muallimetün olsaydı bayan öğretmen de. Şu sondaki T'ler arkadaşlar Arapçada dişil varlıklara, müennes varlıklara işaret ediyor. Muallimetün olsa bayan öğretmen olacak. Kelbün ise bir hayvan arkadaşlar. Bu ise köpek. Baş harfinden tutun K. Kelbünün baş harfi K. Köpeğin de baş harfi K. Bu şekilde kodlayabilirsiniz. Kelbün köpek demek. Talibün talep eden, yani ilim talep eden kişiye biz Türkçe'de öğrenci diyoruz. Bu bayan olsaydı, kız bir öğrenci olsaydı talibetün olacaktı. Sonunda yuvarlak T olacaktı arkadaşlar. Medresetün ise okul demek. Hazırsanız arkadaşlar ikinci soruyla devam edelim. Aşağıda verilen Arapça kelimelerin Türkçe karşılıklarını yazınız. Teleffüsül miyah. Teleffüs kirlilik demek arkadaşlar. Miyah su, sular demek. Yani bunu birleştirdiğimizde arkadaşlar su kirliliği oluyor. Kat'ul eşşar. Kat kesmek demek arkadaşlar. Eşcar da ağaçların çoğulu, yani ağaç kesilmesi, ağaçların kesilmesi, ağaçların kesilmesi yazıyoruz arkadaşlar buraya. El ihtibasu el harariye, yani bu da arkadaşlar küresel ısınma demek arkadaşlar. Hararet sıcaklık ısınma, ihtibas da hapsetme, yani ısının hapsedilmesi ne olur arkadaşlar? Biz buna küresel ısınma diyoruz. El ekyasu el verakiyetu. Ekyas kisin çoğulu, kis torbaydı arkadaşlar, poşet demek. El verakiyetu kağıt demek, yani kağıt torba. Bunu arkadaşlar eskiler kese kağıdı derlerdi arkadaşlar. Kağıt torba yazalım buraya. Yani buna kese kağıdı da diyebiliriz. Teleffüsül hava. Teleffüs biraz önce söylemiştik. Kirlilik de, hava da hava demek arkadaşlar. Türkçe yine gelmiş. Hava kirliliği demek arkadaşlar.
İfadelerimiz böyle. Teleffüsül miyah, su kirliliği, katul eşcar, ağaçların kesilmesi, ağaç kesimi yani, el ihtibasu el harariye, küresel ısınma, el ekyasu el verakiyye, kağıt torba, kese kağıdı, teleffüsül heva ise hava kirliliği demek arkadaşlar. Bunları isterseniz videomuzu durdurup notlar alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi diğer soruya geçelim. Aşağıda verilen soruların cevabını karşısında boş bırakılan yerlere yazınız. İlk sorumuz arkadaşlar ma ismüke. Ma ne demek? İsmüke senin ismin ne demek arkadaşlar? Bunun karşılığı senin ismin ne demek? Şimdi buna isminizi yazacaksınız arkadaşlar. Bunun ismi karşılığını yazalım sonra. Senin ismin nedir? Ma ismüke. What is this? Yani İngilizce. Yani buraya yazıyor arkadaşlar. Kalıbımız bu. İsmi, benim ismim. İşte buraya yazacaksınız. İsmin neyse işte Ayşe ise Ayşe, Fatma ise Fatma işte mesela diyelim ismi Ahmet, benim ismim Ahmet gibi mesela ya da ismi Ali gibi. Burası arkadaşlar değişir. Burası sizin isminize göre soruda. Kızsanız arkadaşlar erkekseniz de olsa fark etmez. Bu ismi aynı şekilde kullanılır. İsmi, benim ismim işte Ahmet, Ayşe, Fatma neyse bunu şey yapıyoruz. Ma lakabuka yani soy ismin nedir? Ya da işte yazıyorsun lakabi, yani benim soy ismim demek. Lakabi işte yazıyorsun işte soy ismi neyse Aydın, Yılmaz, her neyse ismi, soy isminizi buraya arkadaşlar Arapçasını yazıyorsunuz. Kem umruk. Kem kaç demek? Umruk yaşın kaç? Yani kaç yaşındasın? Ya da kaç yaşındasın? Bunu yazıyorsun arkadaşlar. İşte buraya yazıyorsun mesela diyelim ki 11 yaşındasın. Ahad aşera ya da umri. Başlıyorsun benim umrim yani benim ömrüm, yaşım, umri işte ahade aşera mesela diyelim. Sizin için yaşlı ahade aşera seneten ya da amen fark etmez arkadaşlar bu. Burası değişir arkadaşlar. Bu 11. Mesela itne aşera 12. 8. sınıf öğrencileri genelde 13 yaşında olduğu için bu umri telate aşara seneten. Buraya mesela genelde siz 8. sınıf öğrencileri 13, 14 yaşında olduğunuz için buraya arkadaşlar şu çizdiğim yere telate Aşara ya da aşarete fark etmez. Seneten yazabilirsiniz. Eğer 14 seniz arkadaşlar erba'u yazabilirsiniz. Erba'u aşara. İşte bu şekilde yazarsınız. Burası size bağlı arkadaşlar. Ma cinsiyetük yani uyruğun ne? Nerelisin? Türk müsün? Ya da farklı bir uyruğun mu? Uyruğun nedir? Irkın nedir yani? İşte cinsiyeti soruyor burada. Yani buradaki cinsiyet o erkek kadın anlamında değil arkadaşlar. Yani uyruk anlamındadır. İşte ene Türkiyyün. Ben mesela diyelim ki Türkiyyün. Ene Türkiyyün. Ben Türkiyyün. Genelde Türkiye'li olduğumuz için ne diyoruz arkadaşlar? Ene Türkiyyün. Ben Türkiye'liyim. Min eyne ente. Min eyne ente. Nerelisin? İşte cevabımız burada arkadaşlar. Ene ile başlıyoruz. Ene min. Bu bizim kalıbımız arkadaşlar. Ene min, ben buralıyım. Nerelisin? İşte mesela diyelim Düzce, Ankara, İstanbul. Buraya yazıyorsun mesela diyelim ki örneğin Ankara. Ene min Ankara'ta ya da işte ene min Giresun, ene min Trabzon, ene min Samsun gibi, ene min Kars gibi. Buraya arkadaşlar cinsiyetin yani nereli olduğunuzu yazıyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Aşağıda verilen mevsimlerin Türkçe anlamlarını boş bırakılan yere yazınız. Rebi'un, Rebi'un arkadaşlar bizim ilk mevsimimiz olan yani dört mevsimden ilk bahar demek arkadaşlar. Rebi'un ilkbahar. Sayfun yaz. Harifun sonbahar. Şitâun ise kış demek. Rabi'un ilkbahar. Şunu da hatırlatalım arkadaşlar. Faslunda mevsim demek arkadaşlar. Fastul Rabi' ilkbahar. Fastul sayf yaz mevsimi. Fastul harif sonbahar mevsimi. Şitâun fastul şitâ de kış mevsimi. Faslun mevsim demek arkadaşlar. Rabi'u ilkbahar, sayfun yaz, harifun sonbahar, şitâun ise kış demek arkadaşlar. Şimdi diğer sorumuza geçelim. İsterseniz bunları durdurup not alabilirsiniz arkadaşlar. Diğer soru yönlerle ilgili arkadaşlar. Burada yönlerin Arapçalarını vermiş. Bunların Türkçe anlamlarını sormuş. Şark doğu demek arkadaşlar. Bizim Türkçe'de de kullanıyoruz. Şark köşesi. Doğuda mesela şark köşeleri olur. Bu şekilde minderler olur ya da oradan aklınıza gelsin. Şark doğu yani doğu köşesi, şark köşesi. Cenubun güney demek.
Cenubun güney, şarkun doğu, cenubun güney, garbun batı demek arkadaşlar. İstiklal Marşımıza da geçer. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhını doğar. Garp batı demek arkadaşlar. Batı ufuklarını diyor. Garbın afak. Afak ufuk. Bunlar Türkçe'ye gelmiş arkadaşlar. Garp batı demek. Şimalun ise kuzey demek. Şarkun doğu, cenubun güney, garbun batı, şimalun ise kuzey demek arkadaşlar. Diğer soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıda verilen kelimeler var. Bunları uygun şekilde boşluklara dolduracağız. Mesela Beşiktaş ne demek? Türkçe'de yine Beşiktaş. Bursa Spor yani Bursa Spor. Bursa Spor. Takım isimlerinde Galatasaray. Galatasaray. Fenerbahçe. Fenerbahçe yani Fenerbahçe. Şimdi burada ene kalıbımız var. Ene uşecci'u nadiyu. Ene uşecci'u demek ben tutuyorum nadiyu takımını. Burada ne demiş? Fenerbahçe. Ben Fenerbahçe takımını tutuyorum. Yani ben Fenerbahçe taraftarıyım diyeceğiz. Ben şöyle Türkçesi şu şekilde Fenerbahçe takımını tutuyorum, destekliyorum. Tutuyorum ya da ben Fenerbahçe takımını tutuyorum gibi. Şimdi burada Fenerbahçe hangisi arkadaşlar? Buradaki ifademizi buna yazacağız. Hatta bunlara şu şekilde 1, 2, 3, 4 diye verelim. Bu birinci boş arkadaşlar. Şöyle bir, yani Fenerbahçe yazacağız arkadaşlar buraya. Fenerbahçe'te. Ana uşecci'u nadi'u Fenerbahçe'te. Ben Fenerbahçe takımını tutuyorum. Diğeri ene uşecci'u nadi'u Galatasaray yazacağız arkadaşlar. Buraya da 2 numara yazacağız. Ene uşecci'u nadi'u Galatasaray. Bu şekilde arkadaşlar. Diğer şeyimize bakalım. Ene uşecci'u nadi'u Beşiktaş'ı yazacağız arkadaşlar buraya. Beşiktaş. Ene uşecci'u nadi'u Beşiktaş. Yani Beşiktaş'ı tutuyorum demek arkadaşlar. Diğeri de ene uşecci'u nadiye Bursa Spor. Buraya da arkadaşlar Bursa Spor'u yazacağız üçüncüsüne de. Dördüncüsüne de Bursa Spor'u yazacağız.
Evet arkadaşlar, dördüncüsüne de ben Bursaspor takımını tutuyorum. Bu şekilde olacak. Birincisi arkadaşlar ben Fenerbahçe takımını tutuyorum. İkincisi arkadaşlar ben Galatasaray takımını tutuyorum. Üçüncüsü arkadaşlar Beşiktaş. Buraya arkadaşlar Beşiktaş. Dördüncüsü ise arkadaşlar Bursaspor. Ben Bursaspor takımı tutuyorum ya da Bursaspor takımının taraftarıyım diye yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunları not alabilirsiniz. İsterseniz videomuzu durdurup notlarınızı alabilirsiniz arkadaşlar. Sorumuz arkadaşlar. Eyyü riyadatin tufattülü. Yani hangi sporu tercih edersin? Hangi sporu tercih edersin? Bununla ilgili arkadaşlar mesela ufattülü diye başlayacağız. Ben tercih ederim, yaparım. İşte ufattülü küretül kadem ya da ben işte futbol ya da küretül selleti, basketbol ya da tenis gibi bunlardan arkadaşlar istediğinizi yazabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar yazabiliriz. Yani sorunun da tabii Türkçesini yazalım. Hangi sporu tercih edersin, seversin? Yani hangi sporu tercih edersin, seversin? Ufattilu ben tercih ederim. Küretel kadem, küretel kadem. Ben futbolu tercih ederim. Futbolu tercih ederim demek. Diğeri de arkadaşlar ufattilu küretel selleti. Ben arkadaşlar basketbolu tercih ederim demek. Yine buraya arkadaşlar aynı ufattilu yazıyoruz. Ufattilu küretel madrabi. Ben tenisi tercih ederim demek arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar sizin şeyinize göre arkadaşlar. Burada tenisi tercih ederim. Diğeri rukubul hayl ifadesi hangi spor dalıdır? Rukub demek arkadaşlar binmek. Hayl da ata binmek arkadaşlar. Ata binmek demek arkadaşlar. Yani at biniciliği arkadaşlar. Bu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. Sorularımız bu kadar. Videomuzu beğenirseniz, kanalımıza abone olursanız memnun olurum arkadaşlar. Hepinize sınavlarınızda başarılar dilerim. Allah'a emanet olun.